5. yıl içindeki Suriye Savaşı'nın en kritik dönemlerinden biri yaşanıyor. 5 yıldır Halep'i almaya çalışıp aralarında zaman zaman bölüşen taraflar birbirlerine üstünlük sağlayamadılar. Bu kez kenti tamamen ele geçirip savaşın genel gidişatına da yön vermek istiyorlar. Ve savaşın sonucunu belirleyecek adımı atmak istiyorlar. Halep Suriye'nin barış zamanı olduğu kadar savaş döneminin de en önemli kenti. Önemli çünkü ne muhalifler ne de rejim kenti 5 yıldır yanına çekebildi. İddialı bir tez ama Halep'i alan savaşı kazanır diyebiliriz. Savaş öncesi söylenen ezberlerin Türkiye'de Suriye'yi pek bilmeyenlerin öne sürdüğünün aksine Halep'te Alevi-Sünni ayrımı değil, ekonomik çıkarlar, Sünni küçük burjuvazinin ticaret erbabının belli kısmıyla rejimin yanında durması, Hristiyanların cihatçı muhaliflere güvenmemesi, hatta rejimden hoşnut olmayan ancak muhaliflerin herhangi bir gelecek projesi sunmaması neticesinde farklı grupların Şam yönetiminin yanında durması kentteki ve genel savaşın gidişatındaki durumu belirledi. Halep önemli. Çünkü Halep savaşın kendi lehine taraf çeviren tarafın lojistik desteğini, koridorunu kontrol altına almasını sağlayacak. Bunun anlamı şu: muhalifler kazanırsa insan ve silah sevkiyatı yolu rahatlayacak, ülkenin güney ve doğu kısmı kontrol edilebilecek. Rejim kazanırsa Şam, Halep hattı dahil olmak üzere kuzey, güney ve batı üçgeni kurularak üstünlük ele geçirilecek. İki taraf için de çok önemli bu. Suriye'nin dört önemli kenti var. Şam, Halep, Humus, Hama. Buralara hakim olan ülkeye hakim oluyor. Diğer bölgeler, örneğin ülkenin doğusu, güneydoğusu o kadar önemli değil. Halep Savaşı'nı kazanan kısa süre sonra Cenevre'de kurulacak yeni bir diplomasi masasında elini güçlendirecek, karşı tarafı kendisine mecbur edebilecek. Halep Savaşı, Suriye Savaşı'nın sondan önceki en önemli mücadelesi olacak gibi görünüyor. Özellikle Türkiye açısından en kritik cephelerden de birisi, insani ve askeri açıdan. Her halükarda Halep'i kim alırsa alsın binlerce insan kenti terk edip Türkiye'ye yönelebilir. Askeri açıdansa eğer muhalifler kaybederse sadece sivil değil yüzlerce savaşçı, ki bunların bir kısmı radikallerden oluşuyor, Türkiye sınırına yönelecek. Yani Türkiye her anlamda ciddi bir yük, risk altına girecek. Bu arada kapılar sivillere sonuna kadar açılmalı. Ama burada bir beis yok. Ama ya muhalif savaşçılar, bu sorunun yanıtı sanırım Türkiye'yi meşgul edecek nitelikte. Alandaki duruma gelince kent ikiye bölünmüş, hatta üçe bölünmüş durumda. Rejim güçleri, muhalif gruplar ve Kürtler kentte farklı alanlara hakim. Rejim Halep'in genel merkezine sahip, geniş bir çemberi kontrol ediyor. Muhalifler ise dış çeperde. Geçenlerde batıdan bu çember kırıldı ve burada bir gedik açıldı.
Halep Savaşı savaşların anası olarak isimlendiriliyor. Muhalifler uzun süreden sonra güç birliği yaparak rejim kuşatmasını kırdı. Bu savaşın gidişatına çok etki etmeyecek şu an için ama ilerisi için belirleyici olabilir. Çünkü rejim genelde bu tür geri çekilişlerden sonra çok sert karşılık veriyor. Hava kuvvetlerini çok acımasız kullanıyor. Peki muhalifler kim? Rejim ne yapıyor? Muhalifler birçok farklı gruptan oluşmakla birlikte asıl çekirdeğini cihatçı gruplar oluşturuyor. Fetih Ordusu adı altında toplanan grubun içinde El-Kaide'den ayrıldığı söylenen eski adıyla Nusra, yeni adıyla Şam Fetih grubu var. Nusra El-Kaide'den ayrıldı ama uzmanlar pek ikna olmuş görünmüyor. Çünkü Nusra terör örgütü listesinden çıkabilmek, Batı'nın muhalifler konusundaki tereddüdünü ortadan kaldırmak için kendini kamufle etmek istiyor diyenler var. Haksız da sayılmazlar. Rejime gelince, muhalifler Halep kuşatmasını yarınca rejim güçleri kente Hizbullah, İran'dan gelen Afgan Hazara milislerini de dahil olmak üzere kendi güçlerini buraya yığdı. Havadan kentin belli bölümünü bombalamaya devam ediyor. Ancak Suriye ordusu çok yorulmuş durumda. Bu son savaşı kaybettiği takdirde önemli darbe yiyebilir. Halep Savaşı Rusya'nın devreye girdiği 2015 ortalarından bu yana rejimin elde ettiği kazanımları tersine çevirebilir ya da savaşı tamamen rejimin lehine çevirebilir. Uluslararası açıdansa Rusya'nın çok sert biçimde müdahale olduğu Suriye'de Rusyasız bir çözüm söz konusu değil. Bunu Türkiye'de biliyor, Amerika'da biliyor. Rusya rejimin ana gövdesinin çökmesine izin vermek istemiyor. Zaten bunun için orada Esad'lı ya da Esadsız bir biçimde rejimin ana kadrolarının gelecekte var olmasını istiyor. Amerika'da aynı fikirde. Yani Irak, Libya benzeri bir şeyle karşılaşmak açıkçası istemiyorlar. Esad'lı ya da Esadsız ama rejimin ana gövdesi korunacak diyor Rusya. Ancak Rusya özellikle Halep Savaşı'na doğrudan destek görüntüsü de vermek istemiyor. Çünkü muhtemel bir Cenevre masasında Esad'ı da çok güçlü kılmak istemiyor. Masada iki taraf arasında denge kurmaya çalışan bir dünya gücü görüntüsü amacında. Yoksa tüm muhaliflere aslında Rusya karşı. Türkiye ile anlaşamadıkları da bu. Bazı grupları Türkiye daha yakın, Rusya tamamıyla bunlara karşı çıkıyor. Halep'i kazanan büyük bir avantaj sağlayacak. Ancak ne Rusya ne Amerika Halep Savaşı'nın tam bir tarafın lehine sonuçlanmasını isteyecek gibi görünmüyor. Çünkü Suriye'de Esad rejimi tarafından yönetilmesini iki taraf istemiyor ama muhalifler tarafından yönetilmesini hiç istemiyor. Dolayısıyla Halep Savaşı birçok konuda dönüm noktası olacak gibi görünüyor.